Tamam. Uyuma ama dinlen. Kırma beni ne olur.
İyi tamam haydi. Sen bir Fatih'i çağır bakayım bana.
Tamam sen uzan ben çağıracağım. Fatih! Fatih!
Efendim yenge.
Yukarı gel, Mustafa abin çağırıyor.
Tamam geliyorum.
Çocuklar bilmiyor değil mi?
Yok bir şey söylemedik. Ama bir şey olduğunu hissediyorlar. Yani her şey gözlerinin önünde oluyor.
Bir şey söylemeyin. İş deyin, güç deyin, geçiştirin. Onların küçücük yüreklerine ağır gelir o.
Bizim de kalbimize ağır geldiği gibi. Ateş düştü ocağımıza ateş.
Saniye Hanım yine karılar parlamayın ya. Her şey yoluna girer. Mal bu gelir de gider de. Allah can sağlığı versin. Gerçi o iki genç gitti ama ne diyelim? Kader diyeceğiz.
Ben Mustafa abi ilk defa böyle görüyorum.
Allah bir daha da göstermesin.
Amin.
Buyur abi.
Fatih. Nereye de oğlum senin bu ikizin? Ha? Biz canımızın malımızın derdindeyiz. Nereye de oğlum bu adam?
Sabah konuştum abi. Yaylada arkadaşın da kalıyormuş. Bir iki gün orada takılacak.
Kimmiş bu arkadaş?
Sen tanımazsın abi. Bir arkadaşı işte. Biraz orada takılacak. Sonra ben kulağından tutup getiririm. Merak etme sen.
Sen söyledin mi başımıza gelen?
Abi anam beni arayınca limana koştum. Orada olmadığınızı da görünce koştur koştur eve geldim. Arayamadım yani.
Söyle. Arayıp söyle bilsin.
Tamam abi merak etme sen. Dinlenmene bak hallederim.
Tamam koçum sağ ol.
Efendim?
Uyuyor muydun bu saatte?
Yok be, uyumaydım. Öyle biraz uzanaydım da. İçim geçmiş.
Eve gelsen iyi olur.
İkizim, sen mevzuyu anlamadın galiba.
La anladım, anladım da.
Anladıysan ne o zaman?
Gemimiz battı oğlum. Galili bir battı. Cahit abi, Süleyman abi. La ikisi de öldü oğlum, öldü. Mustafa abim kurtuldu. Kaptan da öyle çok şükür.
Alo. Duydun mu beni?
Duydum.
Mustafa abime bir şey demedim. Yaylada arkadaşta dedim. Yol yakınken çık gel be kardeşim. Bak sağ o arabayı kim verdiyse git geri ver. Dön gel be ikizim evine. Alo. Duyay mısın beni? Alo.